Hepinize merhabalar. Bugün burada Gartic iki oynuyoruz. Yanımda Uçan Kovboy Yusuf var. Evet abi.
Merhaba abi. Nasılsın?
Aa, İyiyim abi. Yoldan yoldan
<laughs> Çok iyi gibi değilsin, yorgun gibisin amına.
biraz yorgunum ya. Yoldan geldim. Gelir gelmez de hemen YouTube kardeş YouTube'daki kardeşlerimize
Bu YouTube mecrasında ne dedi?
Ne dedi? Ne dedi? Dedi kralı gelse dedi bu YouTube mecrasında.
hadi başlat da.
Tamam, başlatıyorum abi o zaman hazırsan.
Hazırım. İddialı olduğumu düşünüyorum oyunda.
Hadi. İddialı girelim mi?
Ee, ne, neyine gireceğiz?
Bilmiyorum. İkinci oyunda bakarız.
Nasıl, <laughs> nasıl bir iddia olacak oğlum zaten?
Tamam. İşte bulamadım. <laughs> Başlatıyorum hazırsak.
Başlat bakalım.
Tamam. Kanka sadece çizimle anlatalım, şey yapmayalım.
Yazı falan yok ya.
Tamam hadi let's go. Ha, şimdi bunu nasıl çizebilirim? Benim çizim yeteneğim harika olduğu için biliyorsun.
Mükemmel. Evet. Ne bu abi? Dağ falan mı? Hmm. Evet. iki dağ arası. Ne abi bu? <laughs> Dur bakayım.
Ya tahmin et işte ya.
Kıl, kıl çizdi.
Kıl değil bu ya, bu şey.
<laughs> Ne oğlum bu? Dur.
Ya,
Çizgi çizgi. Çit dağ. Ee, ha, çe- Ne yaptın kanka sen?
ya bunu
Bu ne?
ya sen bu üstündekileri yeşillik olarak falan kabul edebilirsin.
Ağaç. Ağaç. Tamam. Ağaç.
Ağaç.
Dağ üstünde ağaç.
Olay burası, olay burası ama kanka. Bak şurada, bak sana bir tane daha bir şey yapayım.
Tamam.
Şöyle. Hani bu tabii <laughs> keçiye benzedi ama.
Bu ne abi? Kuzu mu? Dağ keçisi. Tamam, dağ keçisi.
<laughs> Olay hayvan değil kanka. Yani
Mesele neymiş biliyor musun?
şurası, şu boşluk var ya. Yani burada şöyle yapayım.
Vadi mi kanka, ne bu ya? Boşluk diyorsun daha. Allah Allah. Uyuyor kuzular. Kuzuların sessizliği mi ne?
Of. Ya çok kötü çizdim ama yani. <laughs>
<laughs> Sivrisineğe benzemiş kanka, kanatları manatları var.
Kanka sen bunu değil. Bak burada bir şey uyuyor ya.
Evet evet, anladım.
Hani nerede uyur yani kanka bu? Hani böyle bir şey. Nerede uyur? Ne uyur yani burada?
Çiftlikte mi? Kuzu yok kanka, süre bitti zaten.
Ya kuzu niye uyusun burada amına koyayım?
Ne bileyim kanka, kuzu çizdin, dağ çizdin yani.
Mağaraydı kanka ya.
Oha! Ayı çizseydin daha iyiydi ya.
Ama ama mağarayı işte onun ayı yapmaya çalıştım da <laughs> o ayı olmadı.
Anladım abi. Bak çok basit bir şey yapacağım. Bak çok basit bir şey yapacağım. Bunu çok hemen çok basit abi.
Bekliyorum.
Tamam mı?
Ne bu, tahta mı?
Hayır.
Ne lan bu? Sigara mı bu?
Kanka şuraya odaklanmanı istiyorum.
Aa değil.
Şuraya odaklanmanı istiyorum.
Duman.
Tamam.
Tamam.
Bak. Bu kadar basit.
Güzel çizdin lan.
Eyvallah. Abi basit bir şey zaten.
Gerçi ben mağarayı nasıl çizeyim ya?
Abi ayı yapsan anlarım da ayı değilsin kuzu oldu resmen. Neyse.
Tamam.
Hadi bakalım.
Tamam tamam. Burada kare mara nasıl yapıyoruz?
Hmm.
Ee...
Ha, kalem. Mermi. Hmm.
Hadi bil artık kanka, çok zor bir şey değil.
Mermi mi? Ne lan bu? Tamam kalem.
Ya bunlar ne kanka, bak şöyle hani.
Çizgi.
Ya çizgi de yani.
İmza.
Anladım ya, şu olay şu şu şuna.
Kalem.
Şuna odaklan.
Allah'a şükür ya bu kadar <laughs> uğraştın o kadar şey çizdin.
Ha? Abi bu kadar da zor değil yani, kalem ya direkt.
<laughs> Ulan. Ha bak. Tamam. Tamam.
Yapıştır gelsin.
Hmm. Bunu nasıl yapsak? Ee, bunu nasıl yapsak? Şöyle yapalım. Yani aslında bunu
Ne dedi? Yap artık kanka.
tamam kanka sakin ol.
Nokta. Yaprak. Ağaç. Gül. Harikayım ya.
Harikasın abi. Harika çiziyorum ondan dolayıdır.
<laughs>
<laughs>
Ayda. Şimdi öyle. <laughs> Ne oldu bu ya?
Ne yapıyorsun abi?
Nereden geri alıyorduk lan? Yapmaya çalışıyorum ya.
Hadi bak. Evet.
Konularda iyi değilim.
Geliyor abi. Yaratık geliyor. <laughs> Yaratığın dönüşü filmi abi.
<laughs> Başyapıt oğlum bu.
Tavuk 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 mu ne bu?
Yeni çıktı kanka bu yaratık, bilmiyor musun?
Ta- ne lan bu? Horoz mu? Ördek.
Başyapıt kanka, yeni çıktı.
Ördek.
Ya şuralardan çık işte oğlum ya. Ördek değil amına koyayım.
Horoz.
Ha, harika çizmedim mi?
Mükemmel bir çizişti abi.
Yeni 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 kanka bu, yeni hayvan.
Mutasyona uğramış kanka senin hayvan.
Dünya <laughs> yeni geldi amına koyayım.
Hmm. Tamam bunu şöyle yapacağız o zaman. Bak. Şimdi e, şuradan şöyle yapalım bir tane. Tamam. Sonra e, şuradan tamam.
Masa.
Yok, masa değil.
Zo.
Vazo da değil.
Bardak.
Bardak da değil.
Ne lan bu?
Şimdi şuraya da bir tane daha.
Damacana.
Hayır. <laughs> Değil. Değil değil. Şimdi buraya e, şunu yazsak acaba olmaz herhalde ya. Neyse. O zaman bir de şöyle yapalım. Bak bu tamam, bu bak birinci kelime bu. Tamam mı? Bir de şöyle yapalım. Ee,
Birinci kelime o derken ne o? Çizgi mi amına koyayım?
ya bak bu esasında buna odaklan, tamam mı? Şuna odaklan. Ben şimdi ikinci yaptım, sana yardımcı olacak. Şöyle
Tamam.
işte
O ne lan? Oğlum Nazi simgesine benziyor. Nazi simgesine benziyor. Nazi simgesine benziyor. Amına koyayım ha.
yok kanka işte bak, tamam mı? Ee, bunu nasıl yapacaksın? Böyle.
Ne o, şeytan mı o?
Şeytan değil kanka. Ya bunu anlatamadım pek ama şuna odaklanmalısın. Bu
Hangisine odaklanayım kanka ben?
buna. Tamam mı? Bu sana yardımcı olacak.
O hiçbir şeye benzemiyor amına koyayım. Kumbara mı ne?
Ee, şimdi başka nasıl anlatabilirim ki?
Kumbara mı?
Yok kanka, kumbara değil. Olmadı bu. Bu şekilde. Şöyle yapsak yine olmadı. Neyse.
Oğlum hiçbir şey gelmiyor aklıma lan.
Hmm. Neyse ya, zor zaten.
Bu sobaların üstüne konan şey mi?
Yok kanka. Ma- mayonezdi kanka.
Neydi?
İkinci mak saçma işte, nasıl şey yapacağım bilemedim.
Mayonez mi? Oğlum sondaki çizdiği şeytan şey neydi öyle?
Şeytan değil kanka, çatal, makarna, ketçap, mayonez.
<laughs> Nasıl çatal mı?
E çatal işte kanka, sen hor senin horoz Allah için yaptığın horoza bak, benim yaptığım çatala bak. Hangisi daha çok benziyor? Allah Allah.
Dur. Dur dur. Ya ben bu şey çizimlerinde çok kötüyüm ama ya.
<laughs> Geliyor yine. <laughs> Ne çiziyorsun lan? Hadi bakayım.
Ya dur. Çizmeye çalışıyorum.
Evet. Ufaktan bir bok rengi geldi oraya. Ne bu, bok falan mı? <laughs> Gerçekten bok mu çiziyor?
Ya hiç, hiç de sevmem ya.
Ha.
Dur şimdi anlayacaksın. Ee,
Hmm, tamam.
an- anlamış olman lazım bence şu an.
Umarım doğrudur. Tamam.
Çok iyi çizmedim mi?
Mükemmel çizdin abi. Bardak <laughs> bardak abi şişeceğim görse.
Bardak nasıl lan? <laughs> Bardağın beli bükülmüş ama.
Hmm, tamam. Şöyle yapalım. Bu basit bir şey. Tamam.
Hıt gelsin. Tablo.
Yok, tablo değil.
Telefon. Telsiz.
Ee, telefon doğru aslında ama bir eylem kanka.
Atari. Cep telefonu. Telsiz telefonu. Ne telefonu oluyor lan bu? Aramak.
Doğru.
Oğlum nasıl buldum oradan aramayı ya?
Mükemmel buldun yemin ediyorum ha. Mükemmel bir atlayış abi.
Oo kanka ben bunları ikisini de çizemem ki ya.
Haydi bakayım.
Oğlum o imkansız kanka ya. Şimdi şöyle yapabilirim. Dur bakayım. Ee, Burada niye üçgen şekli yok ya? Üçgeni illa kendim mi çizmek zorundayım?
Ev. Tamam. Ev.
<laughs> Üzgün bir ev.
<laughs> Ben üzgün bir ev ya. Tamam. Çimen. Bahçe.
Vay, çizdik ha.
Ha, bayağı çizdin abi. İki tane yeşil.
Dünyanın en iyi çimeni kanka.
Harbiden <laughs> dünyanın en iyi çimeni. Ha bak şimdi kanka. Ya oğlum bana mı bana mı kolay geliyor yoksa şans benden mi yana anlamadım ya.
Yapıştır.
Bak şimdi.
Yuvarlak.
Yok.
Tavşan.
Yok tavşan değil.
Güneş, çiçek, papatya.
Ha bak olmadı aslında ya. Tamam mı? Hatta şöyle yapacağım bak.
Güneş.
Şöyle düşün.
Ayçiçeği.
Hayır ayçiçeği falan değil ya.
Ne?
Ayçiçeğine benzedi ama değil. Tamam mı?
<laughs> Vagon.
Vagon değil lan bu vagon değil. Tamam şöyle yapalım.
Ne lan öyle?
Tamam.
Yelkenli.
Hayır şimdi bak bu ne? Ee,
Dalga mı?
bunu, bunu nasıl çizeceğim ya?
Motor.
Hayır kardeşim bak şu ortadaki şeye odaklan tamam mı? Bunda oluyor.
Buradaki şey ne ya?
Hatta şurada bir tane pervanesi var. Hayır bay.
Ne o ki o?
Şu şurada oluyor kardeşim.
Motor değil mi işte o?
Şurada. Şurada. Şöyle.
Dümen. Bu nasıl dümen amına koyayım?
Yapamadım kanka işte ya. Neyse.
<laughs> Gerçekten şu an. Ee, yapmam birazcık zor.
Bir
Şöyle yapsak.
göz.
<clears throat> Dur devamını getireceğim. Oha kendimle gurur duydum lan. Çok iyi yaptım.
Anahtar deliği. Anahtar deliği mi? Anahtar.
Anahtar anahtar.
A
Hayatın yaptığı en güzel şey olabilir bu.
olmadı galiba. Heh. Yazdım okusana.
Lan.
<laughs> Enektarla koltuğun altına kalk.
Ener. Tamam. Bu basit.
Ben era.
Hemen çizelim. Yapıyoruz burada.
Yapıştır.
Tamam burayı. Aa, bak. Neyse sıkıntı yok. Anlarsın zaten. Ben bunu...
Kibrit mi?
Yok. Kibrit değil. Ah.
Teleskop neydi lan bunun adı?
Ha, teleskop <laughs> abi.
Teleskop değil, neydi bu? Yakınlaştıran şey değil mi?
Aynen. <laughs>
Ne bun? Ne bunun adı? <laughs> Büyüteç mi?
Aynen.
Yan, yandan yandan kopya aldım. <laughs> Oo, bu çok zor ama. Nasıl yapayım? Hmm, bu harbi zor.
<clears throat>
Şimdi harika bir adam çizimi yapıyorum sana. Hazır mısın?
Hazırım abi. Evet.
Harika değil mi?
Sakat bir adam. Elinde de yuvarlak bir şey var. Tabak mı lan o? Bez, sop, top. Tamam top. Basketbol topu mu acaba? Bilmiyorum. Futbol topu da olabilir. Tamam basketbol ya. Çok yakın. Ha basketbol topu.
Olay şu ama.
Basketbolcu.
Yani <laughs> çizim fena ya.
Hmm, bayağı iyi çizdim.
Let's go.
Ha, tamam. Hemen kardeşim ee, şöyle.
Soru işareti.
Yok soru işareti değil.
İyi. <laughs> Bu yarrak oğlum kanka.
Yo. Tamam işte şöyle.
Kaşık mı?
Şuraya da şöyle yapalım.
Kol saati mi lan o?
Yok o saat değil. İşte falan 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 filan.
Ne lan?
İşte.
Bu ne lan? Bir şeyi soyan bir şey mi bu?
Yok.
Soyucu mu?
Bu acaba hile sayılır mı ya? Şu kanka.
Ham mı? Ham ham.
<laughs> Kanka şu işte şu.
Derece. Hamam ne be?
<laughs> Allah seni kahretmesin ya.
Ham ham. Hamam yazmıyor mu burada?
Evet hamam yazıyor abi. Ham ham.
Ham ham. Yemek yemek mi?
Ham yapmak. Şu ne şu şu ne? Allah kahretmesin seni şu ne?
Yemek.
<laughs>
Kaşık mı?
Evet.
Bu nasıl kaşık? Ortasında kaşığın böyle bir şey mi var amına koyayım?
Yansıyor işte.
Hangi kaşığın ortasında böyle bir şey var ya?
Ta- kanka tersini çizdim ondan öyle oldu.
Ha, tebrik ediyorum abi.
Ben de abi seni. <laughs> Sondaki kaşık çok iyiydi.
Evet abi ya. Evet arkadaşlar. Oyunumuzun kazananı Uçan Kovboy oldu. Mükemmel bir çizimle oyunu bitirmiş bulunmaktayım. Kaşık çizdim. Mükemmel oldu. Neyse. Videoyu buraya kadar izledi- izlediyseniz çok teşekkür ederiz. Abone olursanız da olur. Olmasanız da olur. Canınız sağ olsun. Beğen butonuna basarsanız çok makbule geçer. Hepinizi seviyorum. Sağlıcakla kalın.